Merhabalar, ben Mehmet Kara, Enerji Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni ve Ekonomi Gazetesi Enerji Editörü. Bugünkü konuğumuz Elif Düşmez Tek, kendisi Enerjide Dijitalleşme Derneği Başkanı ve başka görevleri de var Türkiye'de ama bugünkü konuk alma nedenimiz Elif Hanım'ı enerjide dijitalleşme, enerjide kadın başlıkları esas itibariyle. Ama şu anda bütün Türkiye'nin, hatta Türkiye nedeniyle dünyadaki pek çok mecranın ana gündem maddelerinden biri deprem. Biz enerji ve deprem, enerjide dijitalleşme birçok konuyu konuşacağız ama aslında depremde ne oldu enerji sektöründe diye bir genel bir soru sormak istiyorum Elif Hanım'a uygunsa. Öncelikle tabii konuk olduğu için teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Mehmet Bey, ben de size çok teşekkür ederim. Bu alanda enerji sektörü gazeteciliği anlamında çok güzel işler yapıyorsunuz. Ben de sizi takip ediyorum. Sektörü bir anlamda sizlerle de takip ediyorum.
Çok teşekkürler.
O yüzden sizin konuğunuz olmak benim için de son derece kıymetli. Evet, deprem felaketini yaşadık ve üzerinden yaklaşık yani bir aylık bir süre geçmiş oldu. Tabii ki öncelikle çok üzgünüz. Bölgede yaşananları yakından takip ettik ve hem içinde bulunduğumuz topluluklar olarak, çalıştığımız şirketler olarak, bireysel olarak elimizden gelen her türlü katkıyı sağlamaya çalıştık. Ama tabii ki yetmez. Yani bundan sonra yapacaklarımız da son derece kıymetli olacak. Enerji sektörü biliyorsunuz çok kritik altyapılardan bir tanesini sağlıyor. Bölgede enerji sorunu ilk etapta işlerin de aksamasına da yol açtı. Bu ne kadar kritik ve önemli olduğunu bize tekrar gösterdi. Ve tabii ki işbirliği her zaman çok önemli. Bölgede faaliyet gösteren enerji şirketleri, başta elektrik ve gaz dağıtım şirketleri olmak üzere bu kritik altyapıları tekrar işler hale getirmek için hem kendi ekipleriyle hem de diğer bölgelerdeki desteklerle birlikte üst seviyede çalıştılar. Ve şu an itibariyle kritik bir eksik kalmadı. Tabii ki bölgenin yeniden yapılandırılması söz konusu olacak. Bu anlamda da yine enerji sektörü şirketleri gerekenleri de yapmaya devam edecekler.
Elif Hanım, teşekkürler bu giriş için. Şimdi Enerjide Dijitalleşme Derneği'ne aslında burada biraz ben girmek isterim izninizle. Biraz Enerjide Dijitalleşme Derneği bu işin neresinde? Neden enerjide dijitalleşme? Ve neden böyle bir dernek? Çünkü enerji sektöründe pek çok dernek var aslında.
Çok haklısınız. Çok da güzel bir soru.
Enerji, öncelikle belki dernekten bir kısaca bahsetmeme izin verirseniz, dernek 9 Ocak 2020'de kuruldu. Ve tam ondan sonra da biz hatırlarsanız pandemi sürecine girmiş olduk. Ve pandemi süreciyle birlikte de dernek de faaliyetlerine ağırlıklı olarak dijital ortamda başladı ve devam etti ve dijital teknolojileri çok daha fazla kullanır hale de geldik.
Adına uygun şekilde yani derneğin.
Fikir, evet kesinlikle. Şimdi neden önemli? Çünkü dediğiniz gibi çok sayıda dernek var ve bu dernekler belli alanlarda faaliyet gösteriyorlar. Yani değer zincirinin belli alanlarında. Elektrik üreticileri var, ticaret derneği var, gaz dağıtıcıları var, petrol alanında faaliyet gösterenler var. Güneşle, rüzgarla ilgili olanlar var. Şimdi yeni konular, depolama mesela, elektrikli araçlar, jeotermal, hepsinin var.
Jeotermal var.
Dijitalleşme konusu sektörün bütün bu alt segmentleri için çok kritik bir konu ve alan. Biz Enerji Dijitalleşme Derneği olarak tüm bu dikeyde faaliyet gösteren dernekleri yatayda kesen bir alandayız. Ve bizim hedefimiz, amacımız bu işbirlikleriyle birlikte tüm sektöre hizmet edecek çözümler geliştirmek ve ortaya koyabilmek. İzniniz olursa derneğimizin misyon ve vizyonundan da bahsetmek isterim. Çünkü katılımcı bir şekilde oluşturduk.
Tabii buyurun.
Bizim dernek olarak misyonumuz dijital teknolojilerin enerji sektöründe yaygın kullanımını sağlamak için paydaşlar arasında katalizör olmak ve ilham kaynağı olmak. Neden katalizör olmaktan bahsediyoruz? Çünkü dijitalleşme dediğimizde enerji sektörü şirketleri bir tarafta bu teknolojilerin kullanıcısı ve hizmet sağlayanlar tarafında. Ama bir de dijitalleşme alanında çalışan ve bu alanda hizmet sağlayan şirketler var. Bir tarafta tüketiciler var. Tüm bu şirketlerin özellikle de enerji sektörü şirketleri ve bu alanda çözüm geliştiren şirketlerin bir araya gelmesi ve birlikte değer yaratabilmesini istedik. Ayrıca biz dernek olarak ilham kaynağı olmak istiyoruz. Çünkü mutlaka sizinle de konuşacağız. Enerji sektöründe ve genel olarak dünyada teknolojinin çok hızlı geliştiği bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde değer yaratabilmek için hep daha ileriyi görmek, yeni teknolojileri görmek, anlamak ve bunları hayata geçirebilmek için sürekli düşünmek gerekiyor.
Biz de bu alanda fikir liderliği faaliyetlerinde bulunarak yeni teknolojileri anlamak, incelemek, bunların sektördeki karşılıkları üzerine kafa yormak ve yol gösterici olmak istiyoruz. Böyle bir misyonumuz var ve vizyon olarak da şunu ifade ettik. Dedik ki biz sürdürülebilir ve insan odaklı bir gelecek için enerjide dijital dönüşümü hızlandıran öncü bir platform olalım. Çünkü dijital dönüşüm çok geniş bir alanı kapsıyor. Bu alanları önceliklendirmek ve değer yaratacak daha öncelikli alanları belirleyebilmek gerekiyor. Ve bu çok sayıda paydaşın da birlikte değer yaratması için bir platform olmayı arzu ediyoruz.
Yani enerji sektörü dışındakileri de aslında bir nevi hani onlara da platform oluşturacak bir şey mi bu aynı zamanda? Ya da bir çağrı merkezi mi? Yani şimdi teknoloji, dijitalleşme deyince teknoloji akla geliyor. Teknoloji akla gelince de iletişim sektöründeki pek çok oyuncu akla gelebilir aslında. Yani yer şebekesi, GSM şebekesi, kablolu kablosuz şebekeler, bunların ekipmanlarını üretenler ve sistem kurulumcuları, sistem işletmecileri, bütün bunlar dururken neden enerjiciler öne çıkıyor bu konuda?
Doğru. Hı hı.
Yani neden enerji? Bir daha sormuş olayım, daha derin bir soru.
Evet, şimdi dijitalleşme genel itibariyle sektör bağımsız olarak bize birkaç şey katıyor. Bir kere katalizördür. Yani aslında sizin manuel olarak yapabileceğiniz şeyleri çok daha hızlı, hızlı ve etkin ve daha az hatayla yapmanızı sağlar. O yüzden enerji dijitalleşme uygulamalarını hayata geçirdiğimizde artık işlerimizi daha, yani manuel olarak yapabileceğimiz işleri daha hızlı, daha etkin, daha az hataya açık şekilde yapma imkanımız olabiliyor. Bir kere bu etkisi son derece kritik. İkincisi, yeni performans seviyelerini de mümkün kılıyor. Yani yine fiziksel olarak yapmakta zorlanabileceğimiz ya da yapmanın mümkün olamayacağı şeyleri artık mümkün hale getirebiliyor. Mesela işte bir elektrik şebekesini düşünün. Biliyorsunuz birçok alandan geçiyor şebeke. İşte bir kere kurulduktan sonra hiç tekrar gidemeyeceğiniz yerlere kadar gidebiliyor. Ama bir hatta bir arıza olduğunda onu tespit etmek çok zorken şimdi bir drone vasıtasıyla arızanın ne olduğunu uzaktan görüp ona göre önlem alma imkanımız olabilir. O yüzden enerjide dijitalleşme bizi yeni performans seviyelerine doğru getiriyor. Yani daha önce yapamadığımız şeyleri artık yapar hale gelmeye başlıyoruz. Bir de yıkıcı etki özelliği var. Bu ne demek? Artık yine dijitalleşmenin sağladığı imkanlarla Yeni iş modelleri de ortaya çıkartabiliyorsunuz. Yani mesela enerjiyi düşündüğünüzde en basit iş modeli nedir? Enerjiyi tedarik edersiniz, onun karşılığında bir ücret alırsınız, bir servis ücreti alıyor olabilirsiniz. Ama mesela dijital teknolojilerle üretim santrallerinin üretimini takip ettiğinizde arz talep dengelemesini daha etkin yapabilir. Hem bu işi yapan taraf olarak hem de o üretimi gerçekleştiren taraflara değer katabilirsiniz. Bu da bizim yıkıcı etki dediğimiz konu. Böylece geleneksel oyunculara rakip yeni oyuncular ortaya çıkabiliyor ve rekabet unsuru çok daha etkin bir noktaya geliyor. Ama benim biraz da kişisel olarak, yani bunlar hani belki daha kitabi tarafı olabilir ama neden enerji sektöründe dijitalleşme derseniz, çünkü enerji dönüşümünden geçiyoruz. Bundan bahsetmek isterim ben size. Ve enerjide dijitalleşme olmadan enerji dönüşümünü gerçekleştirmek mümkün olmayacak.
Ah, bunu açmak gerekiyor şimdi.
İzin verirseniz bunu bir açmayı ben de çok arzu ederim.
Yani dönüşüm neydi? Önce dönüşümü ele alalım. Genel olarak dönüşümü bir iki cümlede anlatalım.
Tamam, olur.
Sonra bunun gerçekleşmesi neden dijitalleşme şart?
Neden dijitalleşmeyle olur?
Buraya
Tamam, ona dokunalım. Biliyorsunuz sürdürülebilirlik anlamında önemli tehditlerle karşı karşıyayız ve özellikle iklim değişikliğiyle mücadele etmemiz gerekiyor tüm dünya olarak. İklim değişikliğiyle mücadelede enerji dönüşümü çok önemli çünkü karbondioksit emisyonlarının çok büyük bir kısmını, yani 3'te 2'si gibi bir seviyesi aslında enerji sektörü kaynaklı. Demek ki enerji sektörünü dönüştürmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Özellikle geleneksel enerji arz kaynaklarından yenilenebilir enerjiye doğru geçiş yapmak gerekiyor. Bu bir numaralı aslında dönüşüm. İkincisi ise şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak elektrik üretebilirsiniz. Bu durumda tüketimi de ağırlıklı olarak elektrik tüketecek hale getirmeniz gerekiyor. Demek ki tüketimi de elektrifikasyona doğru dönüştürmek gerekiyor. Yani şu anda mesela doğalgaz veya kömür tüketen tüketim veya akaryakıt, mesela elektrikli araçlar. Elektrikli araç ne yapıyor? Petrol tüketimi yerine elektrikle tüketim gerçekleştiriyor. Eğer siz bu elektriği yenilenebilir enerjiden üretip arabanızda tüketiyorsanız demek ki karbondioksit emisyonlarınızı çok azaltmanız mümkün olabiliyor.
Bu işin aslında tipik göstergelerinden bir tanesi yazılı iletişimimize, yani jargonumuza giriyor. Eskiden Enerji tüketimi karşılaştırmak için enerji tüketimini ortak bir birime dönüştürülüyordu.
Hı hı.
Ton eşdeğeri petrol deniliyordu.
Doğru.
Son yıllarda enerjinin en yaygın kullanılan formu elektrik olmaya başlayınca artık karşılaştırma birimi olarak kilowatt saati, megawatt saati, gigawatt saati kullanmaya başlıyoruz.
Kilowatt saat, megawatt saat. Evet.
Yani ton eşdeğeri petrol yerine, yani ton eşdeğeri petrol adı üstünde fosil yakıt petrol,
Konuşur olduk. Hı hı.
ortak enerji birimi ton eşdeğeri petrol iken artık sanırım jargonumuza, dilimize, önce sektörel jargona, sonra da belki yaşamın bütün alanlarına kilowatt saat giriyor.
Evet, kilowatt saat giriyor.
Dolayısıyla aslında bu farkına varmadan, farkında olmadan kendi jargonumuzla bile enerjide dönüşümün iz düşümlerini buralarda görüyoruz hepimiz.
Doğru.
Hatta parçası haline geliyoruz. Pardon, ben araya böyle bir şey sokuşturdum.
Kesinlikle.
Kusura bakmayın.
Tabii, tabii, tabii.
Buyurun.
Çok iyi yaptınız. Şimdi şöyle, bu enerji dönüşümünü düşündüğümüzde üretim tarafında yenilenebilir enerjinin artışından bahsediyoruz. Diğer tarafta da şöyle bir değişim de oluyor. İşte büyük termik santralleri düşünün. Aslında çok büyük kurulu güçler. Ama biz şimdi yenilenebilir enerjide de tabii ki büyük kurulu güçler var ve onlar da son derece verimli çalışıyor. Ama diğer taraftan işte sanayi tesisimizin çatısına yapacağımız bir güneş enerjisi santrali ile işte kendi enerjimizi de üretebilir hale geldik. Yani bir yenilenebilir enerjiye doğru bir dönüşüm var. İkincisi, kurulu güçler büyük güçlerden daha küçük güçlere doğru değişiyor. Şimdi ama bu bir zorluk getiriyor. Bu zorluk nedir? Yenilenebilir enerji kaynakları kesintili, intermittent diye de söylenir. Kesintilidir. Yani rüzgar varken çalışır, güneş varken çalışır ama bunu tahmin etmek de evet yolları var ama %100 tahmin edemezsiniz veya ona hazırlıklı olmak gerekir. Şimdi madem böyle bir dünyaya doğru ilerliyoruz, şimdi bunu dengelemek lazım. Çünkü arz ve talebin anlık olarak dengelenmesi ihtiyacı var. Şimdi o zaman depolama sistemleri hayatımıza giriyor. İşte bu elektrik depolama batarya şeklinde olabilir, hidrojen şeklinde olabilir. Şebeke form değiştiriyor. Yani daha dağıtık, üretim kaynaklarının merkezi değil, dağıtık olduğu ve çok fazla sayıda komponentin olduğu, şebeke elemanın olduğu ne demek? Daha fazla sayıda üretim kaynağı, daha fazla sayıda tüketim kaynağı, elektrikli araçların şebekeye entegre olduğunu düşünün. Ne kadar büyük bir dengesizliğe sebep olacak. Ama bunu dengelemek için depolama tesisleri.
Ve bununla birlikte çift yönlü akıştan bahsediyoruz elektrik şebekesi üzerinde düşünecek olursak. Şöyle bir istatistik paylaşmak isterim izninizle. Avrupa elektrik şebekesinde 2025 yılı itibariyle her sene şebekeye 36 milyon yeni bileşenin dahil olması bekleniyor. Ve bu sayının 2030 itibariyle de her yıl 89 milyon seviyesine çıkması bekleniyor. Yani 89 milyon yeni üretim veya tüketim noktası veya depolama noktası şebekeye entegre olacak.
Buna Türkiye dahil mi bu rakamlara?
Peki, bu rakamlarda Türkiye yok, bu Avrupa şebekesinin ama Türkiye için ne tür rakamlar olduğuna çalışmak lazım. Ama burada gelmek istediğim nokta şu: şebekeyi yönetmek çok daha zor hale gelecek. Hatta şunu söyleyebilirim, ileride yapay zeka uygulamaları olmadan elektrik şebekesini şu anda yaptığımız şekilde ve kullandığımız teknolojilerle işletmek mümkün olamayacak. O yüzden enerjide dijitalleşme ki yapay zekadan bahsettik. İşte burada büyük veri var. Burada nesnelerin interneti olacak. Burada gelişmiş sayaç altyapıları olacak. Bunlar hep dijitalleşme ve teknoloji bileşenleri. Bunlar olmadan biz şebekeyi yönetemeyeceğiz.
Anladığım kadarıyla bu aslında bir tercih değil, bir mecburiyet, öyle mi?
Bu tercih değil, bu mecburiyet.
Dijitalleşme.
Yani eğer biz sürdürülebilir bir geleceğe doğru ilerlemek istiyorsak, enerji dönüşümünü başarmak istiyorsak, tüm bu dönüşümü yaşamak ve geleceğin enerji şebekesine doğru evrilmemiz gerekiyor. Yani o anlamda da enerjide dijitalleşme mutlaka kafa yormamız gereken, odaklanmamız gereken bir alan.
Peki Türkiye'de şu anda bu konu, evet, Türkiye'de şu anda bu konuda yapılmakta olan ne tür faaliyetler var?
Evet, bir tercih değil, zorunluluk.
Hızlıca onları bir geçebilir miyiz? Sonra başka konulara geçmek istiyorum çünkü ben.
Bu alanda birçok konu paralel bir şekilde devam ediyor. Mesela yenilenebilir enerji santrallerinin kurulumu, öz tüketimin karşılanması için yine yenilenebilir enerji santrallerinin kurulumu söz konusu. Bu dağıtık enerjinin gelişimini destekliyor ve sağlıyor. Hiçbir zaman yeterli değil, daha da fazlasının olmasını çok arzu ederiz. Diğer taraftan biliyorsunuz hem Türkiye kendi elektrikli aracını üretme konusunda çok iyi bir noktaya geldi ve yakın zamanda üretecek. Ayrıca tabii ki başka tedarikçiler de var. Şu anda ülkemizde elektrikli araçlar yaygınlaşıyor. Bununla birlikte elektrikli araç şarj altyapısı gelişiyor. Diğer taraftan kritik altyapılarımızı işleten elektrik ve doğalgaz iletim ve dağıtım şirketleri bu şebekelerin daha etkin çalışması için Veri toplayan altyapılar kuruyor. Bunların daha verimli çalışması için yatırımlar yapıyorlar. Yine şirketler bu topladıkları veriler üzerinden nasıl değer yaratabiliriz diye çalışıyorlar ayrı ayrı. Ama belki hani şunu da belirtmekte fayda var. Enerji sektörünü düzenleyen kurum EPDK'da dijitalleşme konusunun ne kadar kritik olduğunu görerek bu alanda da bir iç yapılanmaya girdi ve bir daire kurdu. Dijital dönüşüm dairesi olarak. Ve yine sektörde vizyoner konuda adımlar atıyorlar, çalışıyorlar. Tabii ki bütün bunların olabilmesi, çünkü Mehmet Bey, enerji sektörü son derece regüle bir sektör olduğu için regülatörün de bu alanda hazırlık yapmasına gerektiriyor. Onlar da bu konuda hazırlıklarını yapıyorlar diyebilirim. Yani paralelde birçok şey devam ediyor.
Şunu sorayım o zaman. Akıllı ev, akıllı şehir, akıllı şebeke deyince aklımıza çabucak oluşuyor ama akıllı şehir meselesi bu işin neresinde?
Şebeke.
Yani akıllı enerjisiz, akıllı şebekesiz akıllı şehir mümkün değil galiba.
Evet, yani bunlar
Herhalde belediyeleri de, yerel yönetimleri de, merkez yönetimleri de ilgilendiren bir yönü var bu işin.
kesinlikle. Yani bunlar katman katman, kademe kademe, birbiri tabii ki mesela elektrik şebekelerinden bahsettiğimizde ağırlıklı olarak elektrik dağıtım şirketlerinin sorumluluğunda olan bir alan. Ama dediğiniz gibi mesela buna entegre bir şekilde akıllı ulaşımı dahil ettiğinizde, işte akıllı aydınlatmayı mesela dahil ettiğinizde, birçok ve tabii ki şimdi elektrikli araç şarj tarafında da konular gündeme geliyor. Aslında tüm tarafların işbirliği içinde çalışmasının çok son derece kritik olduğu alanlar.
Peki o zaman konumuz deprem ya, şu anda canımızı yakan halen hani deprem bölgesinde yani çok can sıkıcı, hepimizin içini acıtan tonla şey yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor aslında kısmen. Bu enerjide dijitalleşme, enerji, elektrik şebekelerinin bu tarz kriz dönemlerine ya depremlere ya da bu tür afetlere daha hazırlıklı olmaları mümkün mü idi? Mümkün müydü? Yani bir eksik var mıydı? Ya da yani yapacak hiçbir şey yoktu, bu maalesef böyle mi deyip bırakacağız? Enerjide daha dijital bir ortam olsaydı şebeke çok daha kısa sürede ayağa kalkabilir miydi? Vesaire vesaire. Bunlara dönük söyleyecekleriniz var mı?
Biz yine hem bu konuları konuşmaya başladık. Şimdi artık hani aradan bir aylık bir süre geçti ve bundan sonra da konuşmaya devam edeceğiz. Dernek olarak öncelik alanlarımızdan bir tanesi olarak belirledik Mehmet Bey ve sizlerin vasıtasıyla da bundan sonra yapacağımız çalışmaları mutlaka paylaşmak isteriz. O yüzden benim şu anda söyleyebileceklerim biraz daha öncül tespitler diyebilirim.
Ama şunu söyleyebilirim, sanıyorum ilk etapta şirketlerin kendi altyapılarını eksiksiz bir şekilde tekrar hayata geçirebilmek için önceden almaları gereken bir takım önlemler var tabii ki. Bunları mutlaka yapabiliyor olmaları gerekiyor.
Bir iki örnek.
Böyle bir felaket kurtarma senaryolarına mutlaka hazırlıklı olmaları lazım. Yani kriz yönetimine ilişkin senaryoların hazır olması gerekiyor. Mesela biliyorsunuz yani dijitalleştik ve verilerimiz bir takım merkezlerde, bunların mutlaka yedeklerinin farklı bir ortamda da bulunduruluyor olması gerekiyor ki hızlı bir şekilde tekrar sistem ayağa kalkabilsin. Biz de bu konudaki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tekrar sizlerle memnuniyetle paylaşım yapmak isteriz.
Tamam. Evet, süremiz biraz daraldı. Ben şimdi burada 8 Mart gündemimizde yeniden Kadınlar Günü.
Evet.
Enerjide kadınlar, bu konuya dair de söyleyecekleriniz olacağını düşünüyorum. Onun için de size bırakayım son 2 dakika diyeyim. Yani 2 dakikaya sığmazsınız, onu biliyorum ama süremiz kısıtlandı. Çünkü çok çok güzel şeyler söylediniz, sağ olun.
Tamam, tamam, tabii ki. Tabii enerji sektörü kadınların çok tercih ettiği bir sektör değil. Çünkü algı olarak da çok erkek egemen bir sektör olarak görülüyor. Hakikaten pratiklerine baktığınızda da o erkek egemen olma yapısını görüyorsunuz. Mesela elektrik dağıtım şirketleri arasında sanıyorum CEO'su erkek olan yok. Perakende satış şirketleri arasında vardı ama o da değişti.
Bunu ELDER'e söyleyelim.
Yani çok net. Ona <laughs> mesaj vermek gerekiyor. Kadınların her iş alanındaki varlığının o sektöre, o şirkete çok büyük değer kattığını aslında birçok bağımsız çalışma söylüyor. O yüzden bir kere bir numaralı söyleyebileceğim şey, sektöre daha fazla kadın çekme konusunda hepimizin işbirliği içinde olması lazım. Ben kendi adıma EDİDER başkanlığı görevimle diğer kadınlara bu anlamda ilham kaynağı olabilmek istiyorum. Çünkü kadınları bu anlamda desteklemenin en etkin yollarından bir tanesi sektörde çalışan kadınların daha görünür kılınması ve onların yine sektördeki diğer kadınların ilham kaynağı olabilmesi. Biz daha önce enerji sektöründe kadınlarla ilgili bir araştırma yapmıştık. Kadınların gerçekten çok iyi eğitimli olduğunu görüyoruz. Mesela mühendislik altyapıları var birçoğunun. Fakat çalıştıkları alanda baktığımız zaman şeyde çalışıyorlar. Mesela müşteri ilişkileri tarafında veya hukukta, medya tarafında da varlar.
Medya tarafında da bolca varlar kadınlar bence ve
Yani enerji sektöründeki kadın bile aslında teknik işlerden daha uzakta. Enerjide dijitalleşmeyle birlikte artmasıyla birlikte aslında iş yapış şekilleri de değişiyor. Kadınların bu alanda, yani enerji sektöründe daha fazla değer katma imkanı olacak. Ona da yine EDİDER olarak katkı sağlayabilirsek bize ne mutlu.
çok teşekkür ederiz Elif Hanım. EDİDER Başkanı Elif Düşmez Tek bizimleydi. Enerji, deprem, kadın, dijitalleşme bütün başlıkları ele almaya çalıştık. Başka toplantılarda görüşmek dileğiyle.